Efendim hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Az önce arkadaşımız burada yaşanan dramdan da söz etti, depremden söz etti. elli bine yakın vatandaşımız hayatını kaybetti. Acımız büyük. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımız var. Onlara da Allah'tan şifalar diliyorum. Mübarek bir aydayız. Güzel bir aydayız. Manevi duygularımızın zenginleştiği bir aydayız. Birbirimize dost olarak bakan, birbirimizi kucaklamamız gereken bir aydayız. Kini ve öfkeyi ötekileştirip, kini ve öfkeyi yüreğimizden söküp attığımız, dostluğu, sevgiyi, kardeşliği, beraberliği kalbimize yerleştirmemiz gereken güzel bir aydayız. Halil İbrahim sofrasından söz etti Veli Baba. Evet, bu sofra bir Halil İbrahim sofrasıdır. Halil İbrahim sofrasını büyütmek de bizim amacımızdır. Gönlümüzde yatan o, yüreğimizde yatan odur. İsteriz ki bu güzel coğrafyada bir çocuk bile yatağa aç girmesin. Her evde huzur olsun, her evde bereket olsun. İnsanlar huzur içinde yaşasınlar. Depremde büyük acılar çektiniz biliyorum. Biz genel başkanlar olarak, Millet İttifakı'nın genel başkanları olarak her zaman, her ortamda yanınızda olduk. Birimiz buradayken bir başka genel başkanımız Kahramanmaraş'taydı. Birimiz Kahramanmaraş'tayken öbürü Hatay'daydı. Bugün hep beraber buradayız. Burada yine iki değerli arkadaşımız, iki değerli dostumuz daha var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız da burada. Biz hep beraber yaraları saracağız. Bu konuda kararlıyız.
Söz verdim, söz verdik, beraber söz verdik. Evi yıkılan, dükkanı yıkılan, ahırı yıkılan, oturulamaz hale gelen bütün konutları, bütün meskenleri, bütün iş yerlerini, tamamını ama tamamını Allah nasip ederse geleceğiz, tepeden tırnağa yapacağız, depreme dayanıklı yapacağız, bir kuruş dahi almadan hak sahiplerine teslim edeceğiz. Dolayısıyla sosyal devlet sorumluluğu alıp sizin hakkınızı size teslim etmek zorundadır. Biz söz verdik, bunu teslim edeceğiz. Millet İttifakı olarak. Dün, dün bu konuda altı partinin kurmayları bir araya geldiler. Oturdular, çalıştılar, ön, ön raporu hazırladılar. Allah nasip ederse önümüzdeki hafta içerisinde de kanun metnimizi de hazırlayacağız ve bunu da kamuoyuyla paylaşacağız. Hiç endişe etmeyin, hiç endişe etmeyin. Efendim Halil İbrahim sofrası dedim. Sofralarınız bereketli olsun, sofralarınız zengin olsun. Bu çadırın dışında arkada üç bin beş yüz Malatyalı daha iftarını açtı. Onlar sesimizi duyuyorlar ama bizi görmüyorlar. Buradan da ben altı beş lider adına ve iki Büyükşehir Belediye Başkanı adına onlara da selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Onlara da afiyet olsun diyorum. Allah orucunuzu kabul etsin. Ülkemiz bir daha bu tür felaketlerle karşı karşıya kalmasın. Hep beraber olacağız, birlikte olacağız. Kini ve öfkeyi yüreğimizden söküp atacağız. Beraber, birlikte, kardeşçe, huzur içinde bu ülkede yaşayacağız. Beraber yaşadığımız zaman göreceksiniz. Birlikte yaşadığımız zaman göreceksiniz. Bereketi göreceksiniz. Güzelliği göreceksiniz. Kardeşliği göreceksiniz. Kucaklaşmayı göreceksiniz. Siyaseti iyilikte yarışma alanı olarak belirleyeceğiz. İyilikte yarışacağız. Kötülük değil. Bizde kötülük yok, kin yok, öfke yok. Bereket var, sevgi var, kucaklaşma var. Hepinize tekrar afiyet olsun. Sağ olun, var olun.